Evet arkadaşlar, bugün sizinle Govee'nin Lyra modeli floor lamp, yani zemin lambasını inceleyeceğiz. Şöyle bir kutusunu gösterelim. Kadraja da sığdırmakta zorlanıyoruz. Evet. Şimdi kutu açılışını da yapalım arkadaşlar beraber. Bakalım içinden neler çıkacak. Daha önce de bildiğiniz gibi Govee'nin Envisual TV Backlight 3 Lite modelini incelemiştik. Bunu da ona senkronize şekilde çalıştırmayı düşünüyoruz. Evet, içerisinden şöyle bir kutu çıkıyor. Hemen görüldüğü üzere adaptörünün olduğu kutu. Evet, adaptör bizim prizlerimize uyumlu. Yine aynı dokümanları şöyle koyuyorum. İçerisinden bir tane tornavida çıkıyor. Tornavidanın yanında şöyle bir, evet, kumandası. Bu da kumandanın tutacak karşılığı. Bağlantı vidaları. Burada başka bir şey var mı? Bu kutuda başka bir şey zannediyorsam yok. Boş. Biraz büyük bir kutu yapmışlar. Evet, kutunun içinden şöyle getirelim. Şöyle 3 tane ayak çıkıyor. Başka da bir şey yok. Kutulama çok güzel bu arada. Gerçekten de. Cihazın kendisi. Ve tabii ki de LED şerit çıkıyor arkadaşlar.
Şöyle led şeridimiz var. Tabii bu silikon benzeri bir şeyle kaplanmış led şerit. Yani hani direkt şeridi göremiyorsunuz. Şöyle. Bağlantı noktası da şurada. Evet, şöyle. Şunu koyalım. Biraz temizliyorum. Bundan sonra geliyorum. Evet, şimdi kutu içerisinde bir tane adaptör, gördüğünüz gibi vidalar, tornavida, kumandası ve kumandayı koyacağımız yer, led şeritin kendisi, bağlantı ekipmanları ve cihazın kendisi bulunuyor arkadaşlar. Şimdi beraber bunun vidalamasını yapalım. Ondan sonra da televizyonumuzun yanına koyup senkronizasyon ve diğer ayarlarına bakalım. Ürünün montajına geçtiğimizde ürünün içerisinden çıkan vidaları hazır profiller üzerine kolayca vidalayabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi bağlantıları bu şekilde vidalıyorum. Bunları yaparken de ben kısaca size Govee hakkında bilgi vermek istiyorum. Ürün minimalist ve modern bir tasarıma sahip. İnce, köşeye tam oturuyor ve odanın havasını gerçekten değiştiriyor. Kurulumu ise inanılmaz kolay. Yaklaşık 5 dakikada hazır hale geliyor. Govee Lyra'nın en büyük avantajı ayarlanabilir bir RGB teknolojisi. Yani lambanın farklı bölümleri aynı anda farklı renklerde yanabiliyor. Bu da klasik RGB lambalara göre çok daha canlı ve derin bir görüntü sunuyor. Işık sıcaklığını da dilediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. İster sıcak ister serin beyaz rengini elde edebiliyorsunuz. Govee Home uygulaması üzerinden de kontrol edebildiğiniz bu lamba ortam sesine göre renk değiştiriyor. Müzik modunda lamba adeta dans ediyor. Ayrıca 64'ten fazla hazır efekt ve kendi tasarlayabileceğiniz özel sahne modları mevcut. Govee Home uygulaması gerçekten kullanıcı dostu bir uygulama. Işık şiddetini, renklerini, efektlerini kolayca değiştirebiliyorsunuz. Üstelik Google Asistan ile sesli kontrol de mümkün. İşte Google, Hey Google deyip köşe lambasını aç demeniz yeterli olacaktır. Vidalamayı bitirdikten sonra hazır olan led şeridi kanal içerisine yerleştiriyoruz. Bu biraz zaman alabiliyor. Yani tam oturtmanız gerekiyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere.
Ama tam kanal üzerine oturacaktır. Yani yaptığınızda zaten tam olarak denk geliyor. Şöyle uzaktan görünüm de bu şekilde. Şimdi elektrik beslemesini takalım. Ondan sonra da bize neler sunuyor hep beraber görelim. Kumandayla başlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi kumandasıyla alakalı şöyle kapatıp açma tuşumuz. İşte kapattığımızda açıyoruz. Aynı şekilde şuradan ses efektlerini açmaya yarıyor. Ben konuştukça işte değişik efektlerle beni takip edebiliyor sesimi. Eğer şuradaki tuşa, warm tuşuna basarsak şöyle göstereyim. Bu ortamı sıcak gün ışığına çeviriyor. Cool'a yaparsak beyaz ışığa çeviriyor. Color tuşuyla da renkler arasında geçiş yapabiliyoruz. Her bastığımızda farklı bir renk geliyor. Aynı şekilde eksi ve artı da ışık şiddetini ayarlamak için. Şöyle bir aparatı var. Evet, şimdi de onu monte edelim. Programın arayüzünden bahsetmek istiyorum. Şu an ben montajını yaptım. Televizyonun yanına aldım. Ekranda gördüğünüz gibi şu an TV Backlight 3 Lite uygulaması mevcut. Ben şu an senkron moddan çıkıyorum. Bunu yaptığım zaman zaten otomatik olarak köşe lambası kapanıyor. Şu an televizyon ışıklarını değiştiriyorum. İşte mor yaptım, kırmızı yaptım ve tekrardan köşe ışığına döndüm. Köşe ışığı şu an kapalı arkadaşlar. Açma düğmesine bastım. Köşe ışığım açıldı, ayarları geldi. Yine bunun da renklerini değiştirebiliyorum. İşte kırmızı yapıyorum şu an. İşte mavi yaptım. Turkuaz rengine döndürdüm. Mor gibi böyle değişiklikleri yapabiliyorum. Tekrardan kısa yol menüsüne geleceğim şimdi. Hemen ekranın alttan kısa yola geldim. Şimdi burası daha çok kartların oluşturulduğu yer. Yani şu an mesela ben Dreamview film izleme kısmına tıkladım. Bu iki tane cihazın ortak çalışmasını sağlıyor. Bluetooth kapalıymış. Bluetooth'u açayım. Backlight, TV Backlight'a bağlanayım. Şimdi şu an geldi bakın. Parlaklığını kısıyorum. İkisinin de otomatik olarak parlaklığı kısıldı. İşte açıyorum. Doygunluğunu arttırıyorum. Bu şekilde ayarlarını yapabiliyoruz. Tümü dediğinizde kısım kısım değil de bütün ekranın genel bir rengini değiştiriyor. Oyun ya da film modlarına geçebiliyorsunuz. Aynı parlaklık seçiliyken parlaklığı değiştirdiğinizde hem köşe lambasının hem de televizyonun parlaklığı değişiyor.
Alt tarafta alan ayarı var. Ona tıkladım. Şimdi arkadaşlar burada senkronizasyonu yaparken ekranın neresinde durduğunu buradan kendiniz ayarlıyorsunuz. Mesela 4, 5, 6, 7 gibi böyle numaralar var. Televizyonun sağ kısmında yer aldığı için ben 4'e tıkladım. En üst kısmı 4 olarak işaretledim bakın. Daha sonra 5'e tıklıyorum. 20'ye tıkladım mesela yanlışlıkla. 20'ye tıkladığımda en alt kısım 20 olduğu zaman oranın rengini vermeye çalışacak. Yani ekranın sol tarafındaki rengi. Bu şekilde alan ayarını yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane noktası var köşe lambasının. O 6 noktayı televizyonun neresine konumlandırdıysak ilgili rakamlarla eşleştiriyoruz. Bu şekilde yaptık. Şimdi boş bir kart oluşturmak için boş alana tıkladım. Orada zaten kart oluşturma ekranım geldi karşıma. Oluştur dedim yeni bir tane. Şimdi buradan arkadaşlar mesela aynı renk ayarını, işte hepsini aynı anda tek düğmeyle kapatma, açma, ışıklarını değiştirme gibi ayarları, grup kontrollerini buradan yapıyoruz. Kart ekle kısmından. Bir de ayrıyeten Dreamview'in müzik kontrolünü de yapalım. Bu kısma tıklıyorum. Ben daha önceden kartını eklemişim. Açıldığı zaman zaten hemen sesin ayarına göre renkler artmaya başlıyor, değişiyor. Hem televizyonun hem de köşe lambasının parlaklığını arttırıp azaltabiliyorsunuz. Ona göre değiştiriyorsunuz. Bakın orada sahneler mevcut. İşte parlak, ritim, işte dalgalar. Onun dışında siz bunları yaptığınız zaman size seçenek sunuyor. Hani televizyon üzerinden mi alayım sesin görüntüsü, sesin şiddetini, yoksa telefondan mı alayım ya da işte neye bağlıysa ona ondan mı alayım diye bunun ayarını yapıyorsunuz. Ayrıyeten buradan da seçtiğiniz efekti uygulayabiliyorsunuz. Genelde bu hani müzik açtığınızda falan ortamı şenlendirmek için güzel bir mod. Yani evinizi bir bakıma böyle diskoya çeviriyorsunuz. Değişik bir ambiyans veriyor. Mesela parıltı modu oldukça göz dolduruyor.
Evet, şu anda da ben artık sesli kontrol kısmına geçeceğim. Hey Google. Hey Google. Tüm ışıkları kapat.
Tüm ışıklar kapatıldı.
Hey Google. Tüm ışıkları. Hey Google. Tüm ışıkları turkuaz yap.
Tüm ışıklar turkuaz rengine ayarlandı.
Hey Google. Tüm ışıkları kırmızı yap.
Tüm ışıklar kırmızıya ayarlandı.
Hey Google. Tüm ışıkları kapat.
Tüm ışıklar kapatıldı.
Köşe lambasını aç.
Köşe ışığı açıldı.
Televizyon ışığını sarı yap.
Televizyon ışığı sarıya ayarlandı.
Tüm ışıkları kapat. Tüm ışıkları kapat.
Tamam, iki ışık kapatıldı.
Tüm ışıkları aç. Tüm ışıkları kapat. Köşe ışığını mavi yap. Köşe lambasını aç. Tüm ışıkları kapat. Evet, şimdi de cihazları DreamView senkronizasyonuna aldığım video modunda Govee'nin Backlight Test ekranını açıyoruz ve keyfini çıkarıyoruz arkadaşlar. İyi seyirler.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve yeni incelemeler için kanalıma abone olmayı unutmayın. Sorularınızı yorumlarda bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.